Anne çocuklarına 14 yaşında bir bakıcı tuttu. Ama 2 saat sonra korkunç bir mesaj aldı. Videoya geçmeden önce daha fazla hikaye videoları için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 14 yaşındaki Savannah Johnson, Zoe isminde 4 yaşında bir yeğeni vardı ve bir süre yeğenine bakmak için bakıcı olarak görevlendirildi. 14 yaşındaki Savannah yeğeniyle oturma odasında oyuncakları yere saçarak oyun oynuyorlardı. İkisi için de sıradan bir gün olarak geçiyordu derken hiç de öyle olmadı. Saat 15:30 civarında aniden kapı çaldı. Fakat Zoe'nun ailesinin eve gelme saati bu değildi. Bebeğin ailesi olmadığını ve gelmelerine daha çok olduğunu Savannah biliyordu. Aklına da eve gelecek bir kişi gelmiyordu. Kapıyı açmamak o an için en güvenli şey olabilirdi. Kapının arkasında olan kişi birkaç defa daha kapıyı çaldı. Savannah pencereden çaktırmadan baktı ve bir adam gördü. Ama onu tanımıyordu. Kapıyı çalan kişi normal sıradan insan gibi durmuyordu ve tekin biri değildi. Daha sonrasında adam ısrarla kapıyı çalıp yumruklamaya başladı. Savannah bu durumdan korkup bir şeylerin doğru olmadığını anladı ve 4 yaşındaki Zoe'yu alıp yatak odasına götürdü. Bundan sonra ne yapacağını bilmiyordu ve çaresizdi. Fakat öyle olmanın zamanı değildi. Akıllı olmalıydı. Savannah yeğeninin güvenliği konusunda daha çok endişeliydi. Fakat düşünmesine gerek kalmadan dışarıdaki adam kapıyı kırıp içeriye girdi. Savannah ve Zoe saklanmıştı. Adamın onları bulmaması için dua ediyordu. Savannah'ın aklına bir fikir geldi ve Zoe'ya bir oyun oynadıklarını söyledi. Sessiz kalma oyunu oynuyorlardı. Savannah Zoe'yu tuvaletin arkasına saklayıp orada beklemesini söyledi. Savannah hızlı ve sessiz bir şekilde telefonu alıp ailesine mesaj gönderdi. Sonra da korkuyla cevap bekledi. Zoe'yu oyun ile oyalarken mesajlaşmaya devam etti. Gelen kişi eşyaları çalıp evi yağmalamak isteyen biriydi. Zoe ve Savannah için yardım gerekiyordu. Çünkü adam gittikçe bulundukları odaya yaklaşıyor ve kırıp dökme sesleri duyuluyordu. Mesajı alan aile eve gitmeye çalışırken trafikte sıkışmıştı. Bu durum için umutsuz davranmayıp komşularını ve polisi aradılar. Onlar gelene kadar Savannah ve Zoe güvende kaldı. Komşular eve girdi ve çocuklara seslendi. Savannah ne kadar koşup yanlarına gitmek istese de aşağıdaki adama yakalanma riskini göze alamadı. Bu yüzden oynadıkları oyuna devam ettiler. Birkaç dakika sonra polisler geldi ve Savannah ile Zoe'yu güvenilir bir şekilde çıkarmayı başardılar. Ne yazık ki eve giren kişi kaçmış, Ve evde ağır hasarlar bırakmıştı. Ne kadar çok araştırsalar da o sırada sonuçsuz kaldılar. Ama birinin şikayeti üzerine ortağı açık verdi ve kaçış arabaları bulundu. Suçlu 20'li yaşlarındaydı ve serbest bırakıldı. Polisler bir daha dönmeyeceğine emin olmak için gerekli tedbirler aldı. Aile ise Savannah'ı kahraman ilan etti ve ona hep güvendiler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikaye videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.